Ödülle çocuğumuza istediğimizi yaptırtabiliriz. Ama bir şeyi sevdirmekte veya değer oluşturmakta zorlanırız. Neden? Okullardan gidelim. Okullarda mesela yıldız sistemi var. Çocuk arkadaşına yardım ediyor, iki tane yıldız alıyor ve ya da ödül kartı alıyor. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Çocuğa ne mesaj veriyorum ben? Sen arkadaşına yardım ettin ve iki tane ödül kartı kazandın. Mesajım şu. Yardım etmek kendi içinde değerli değildir. Yardım ettiğin an dışarıdan bir şey kazanıyorsun. O zaman bu şu demek, bir noktadan sonra çocuk da diyor ki ben yardım edersem bana ne vereceksin? Ne oluyor? Dış motivasyon geliştirmiş oluyor. Şöyle örnek vereyim. Anne çocuğunu arıyor. Diyor geç kalacağım, yemekleri ısıtabilir misin? Çocuk diyor ki tabii ısıtabilirim ama diyor bana ne vereceksin? Neden bunu diyor çünkü? Çünkü çocuk her işi ödülle yapmış, değer odaklı yapmamış. Bir işi yapınca da karşılığını istiyor. Bir okulda böyle ödül sistemi varmış. Ee, beden eğitimi dersinde arkadaş iki çocuk montunu unutmuş. Diğer çocuk da montu getirip arkadaşlarına vermiş. Öğretmen de bunu görmüş. Bak demiş ne güzel. Arkadaşlarına yardım ettin. Al sana iki tane ödül kartı demiş. Ertesi gün ne olmuş biliyor musunuz? Diğer çocuklar montlarını unutmuş. Yani anlaşmışlar. Demiş sen montunu unut ben sana vereyim. Bir ödül kartı ben kazanayım. Ertesi gün ben unutayım sen kazan. Olay neye dönüştü? Yardım etmekten ödül kartı toplamaya dönüştü. Okullarda ne oluyor? Çocuklar yıldız alamıyor. Anne baba arıyor. Benim çocuğum yıldız alamadı diyor. Ne oluyor? Öğrenmeden olay çıkıyor. Yıldız toplamaya geçiyor. Zaten bunu da sürdüremezsiniz. İki yıldız motive eder. Sonra alışır. Üç yıldız, dört yıldız e, vermek zorundasınız. Onun için dış motivasyonla değil, iç motivasyonla çocuk hareket etmeli. İç motivasyonda nedir? İlgi, merak ve değerlerdir. Değerler de en iyi model olarak öğretilir.